Projelerimizin bir an önce tamamlanması noktasında çok ciddi gayretlerimiz oldu. Ve Allah'a şükürler olsun 2004, 2024 bütçemizde de bu konuda çok ciddi mesafe aldık. Bu Mut Silifke yoluyla ilgili mesela Twitter'dan paylaşmıştım X hesabımdan geçen gün. Aşağı yukarı 2.6 kat ödenek tahsisi artışı sağladık değerli kardeşim. Yani gerçekten bugünkü koşullarda baktığımız zaman Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Bakanlarımızdan, büyüklerimizden gerçekten Mersin'e ciddi manada bir ilgilerini, alakalarını en üst seviyeye çıkarmış durumdalar. Burada tabii bir kardeşimiz, bir hemşerimiz olarak Merkez Karar Yürütme Kurulu üyeliğine seçilmiş olmak gerçekten hepimiz için ortaya konulmuş bir onur, şeref. Çünkü Mersin'den, iktidar partisinden bir Merkez Karar Yürütme Kurulu üyeliğinin böyle bir görevin tevdi edilmiş olması gerçekten bir takviye güçtür. Yeni bir hizmet kapısı açılması anlamına geliyor. Biz de inşallah bu görevi layıkıyla ifa etmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla Silifke Mut yolu tamamlandığı zaman inşallah hem Mut Organize Sanayi Bölgesi yatırım kapsamına alındı. Önemli bir ödenek tahsisatı yapıldı. Aynı zamanda burada Silifke Organize Sanayi Bölgesi'nin de çok daha cazip, çok daha faal hale gelmesini sağlayacak inşallah bu Silifke Mut yolu. Çünkü Akdeniz'i İç Anadolu'ya bağlayan işte Gülek Boğazı'ndan sonraki en önemli geçiş noktası burası. Bu projenin bir an önce tamamlanması bölgemiz açısından son derece önemli değerli kardeşlerim. Aynı zamanda Narenciye ile ilgili yapmış olduğumuz çalışmaları biliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımız gerçekten konuyu arz ettik ve ciddi bir sıkıntı varken Allah'a şükürler olsun önemli bir desteği ortaya koyduk biliyorsunuz Narenciye'de. Ve 1 TL civarındaki fiyatlar Allah'a şükürler olsun. Tabii ki arzu ettiğimiz seviyede değil ama en azından 4 lira, 5 lira, 6 lira seviyesine çıktı. Çünkü böyle bir destek söz konusu değilken 1 liraydı piyasadaki fiyatlar o dönemde. Ama en azından maliyetlerin üzerine çıkarabildik fiyatları ama hem dünya rekoltesinde inanılmaz bir artış var değerli kardeşlerim. Aşağı yukarı dünyada %30 artış var. Ülkemizde %88 artış var değerli kardeşlerim. Neredeyse iki katı. Son 5 yıla baktığımız zaman Türkiye'deki narenciye üretimi 4,5 milyon ton ortalaması. Bugünkü rekolte, bu seneki rekolte değerli kardeşlerim 7,5 milyon ton. İklim o kadar güzel gitti ki ağaçların üzerindeki bütün çiçekler meyve bağladı. Bir taraftan bereket, müthiş bir üretim patlaması ama bir taraftan da tabii bunun tüketim noktasında hali hazırdaki pazarın kaldırabileceğinin ötesinde bir rekolteyle karşılaştığımız zaman da tabii ki burada bazı sıkıntılar yaşanıyor. Ve bunu rekabet ettiğimiz ülkelerde de görüyoruz zaten. İspanya mesela bizim en büyük rakibimiz. Rusya'da, Ukrayna'da eskiden Bizim fiyatımızdan aşağı yukarı 250-300 dolar daha pahalıya satıyorlar. 800-850 dolara sattıkları ürünü bugün Rusya piyasasında 500-550 dolara satıyorlar. İnanılmaz bir rekabet var. Onun da getirdiği bir baskı var ama en azından fiyatlarımızın 1 liradan maliyet seviyesinin bir tık da olsa üzerine çıkmış olması memnuniyet verici. İnşallah toplamda gelirde tabii ki fiyatlar daha iyi olsaydı çok daha fazla kazanabilirdik ama en azından böyle sıkıntılı bir süreçte sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız ve hükümetimizin verdiği bu destek son derece kritikti bence. Bunun da neticesini sahada görüyoruz. Şimdi diğer bir taraftan sahada karşılaştığım sorunlardan bir tanesi, ilk tur ziyaretlerinde Silifke'ye geldiğimiz zaman seracılarımızın çok ciddi bir sıkıntısı baş göstermiş. İşte yeni yapılan bu düzenlemelerle hala hazırdaki bir şekilde kayda girmemiş seralarımızla ilgili bazı sıkıntılar yaşanması söz konusuydu. Onu da hemen gündemimize aldık. Tarım Bakanımızla görüştük ve inşallah orada da ciddi manada artık yeni mevzuatın çıktığı tarihten ileriye doğru bazı düzenlemeler yapılacak. En azından geriden gelenler, daha önce yapılmış olanlarla ilgili inşallah herhangi bir sıkıntıyla karşılaşılmayacağı yönünde gerekli sözlü kararları aldık. İnşallah önümüzdeki haftalarda yapacakları toplantıyla mevzuatı değiştirerek inşallah burada da herhangi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalmayacağız. Şimdi tabii 3-4 gün önce Silifke programımı yaptığım zaman hemen arkadaşlarımızla istişare ettik ve hemen gündemimize daha yeni sıcak konu Silifke Ovası'nda bu çevre kanunu ile ilgili çevre koruma mevzuatı çerçevesinde orada üreticilerimizin karşılaştığı ciddi sıkıntılar olduğunu hemen tespitini yaptık. Gerçekten 340 civarında üreticimiz işte hem cezayla hem hapisle karşı karşıya kalmışlardı. Hemen olayı araştırdım. İşin iç yüzünü öğrendikten sonra Sayın Tarım Bakanımızı ve Sayın Çevre Bakanımızı aradım. Gerçekten Allah razı olsun, ikisi de hemen saat mesai bitmiş olmasına rağmen, saat 7'den sonra görüşmemize rağmen bütün genel müdürleri akşam gece toplantıya çağırdılar. Konu üzerinde çalıştılar. Aşağı yukarı 2 gündür konu çalışıldı ve bugün itibariyle bir neticeye kavuşturuldu ve Ziraat Odası'ndaki toplantımızda Çevre ve Şehircilik Bakanımızdan bunun canlı olarak müjdesini aldık. İnşallah Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız almış olduğu bir kararla bütün şu anda devam eden soruşturmaları, bütün cezai işlemleri tamamını yürürlükten kaldırdı.
Hali hazırda belli noktada soruşturması ilerlemiş, efendim işte tutuklamakla karşıya karşıya kalmış hemşerilerimizle ilgili hemen bugün gelen yazıya istinaden avukatlar hemen bununla ilgili bir itiraz dilekçesini verdiği an bütün şeyler düşmüş olacak. Belki biraz daha ileriye gitmiş dosyalar olabilir. Onlar da bir üst mahkemede bu çerçevede yapılacak bir itirazla anında düşürülmüş olacak. Böylesine güzel bir müjdeli haberi de 2-3 günlük bir çalışmayla gelip burada Silifkeli hemşerilerimizle paylaşmış olmanın ayrıca mutluluğunu yaşıyorum. Ben bu vesileyle bütün Silifkeli hemşerilerimize sevgilerimi, saygılarımı ve burada Kanal 33 üzerinden de bütün Mersinli hemşerilerimize sevgilerimizi, saygılarımızı, muhabbetlerimizi sunuyorum.
Sayın
Ve hem Sayın Bakanlarımızın hem de Sayın Cumhurbaşkanımızın selamlarını, muhabbetlerini arz ediyorum. Ve bu çerçevede sizlerle irtibat halinde olacağız.
Ya şeydeyken sorayım ben size.
Her zaman bize ulaşabilirsiniz. Telefonumuz 7 gün 24 saat açık Allah'ın izniyle. Böylesine bir emekli bir bakan yardımcısı olarak vatandaşla, hemşerimizle, basın mensuplarıyla, sizlerle her an ihtiyaç duyulduğu anda inşallah gerekli çalışmayı yapacak, üretecek konumdayız. Ben bu çerçevede böylesine güzel bir katılımla bizleri ağırladığınız için bir kez daha teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun değerli kardeşim.
Sayın Bakanım, canlı yayındayken şunu sormak istiyorum. Bir müjde de Taşucu Çeşmeli Otobanı ile ilgili verebilir misiniz?
Evet, şimdi zaten o başlamış olduğu için tabii burada ben zikretmedim. Zaten aşağı yukarı bir aydan fazla bir süre önce Çeşmeli Taşucu otobanımızla ilgili bütün meseleler çözüldü. Bütün engeller aşıldı. Bütün sit alanları, tarım alanları ile ilgili konular büyük ölçüde tünelle geçilerek aşıldı. Belki biraz maliyet artışı oldu, biraz zaman uzadı ama Allah'ın izniyle inşallah gerçekten güzel bir eseri kazandırdık ve şu anda da zaten inşaat başlamış durumda değerli kardeşlerim. Önümüzdeki haftalarda da inşallah Ulaştırma Bakanımız gelip burada zaten çok güzel bir lansman organizasyonu gerçekleştirecek. Aynı zamanda biliyorsunuz Çukurova Havalimanımız tamamlandı artık. Bunun açılış programını şu anda valimizle koordine ediyoruz. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın iştirak edeceği bir törenle Çukurova Havalimanımızda önümüzdeki haftalarda uygun bir zamanda açılışını gerçekleştireceğiz. İnşallah bölgemize, Mersin'imize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun.